Efendim merhabalar, saygılar, hürmetler. Ee, talebin fiyat esnekliği konusu devam ediyor. Ama üzülmeyin, sonsuza kadar sürmeyecek. Çünkü bir ara eminim hocam bu konu bitmeyecek mi? Artık gına geldi dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Ee, yavaş yavaş talebin fiyat esnekliği konusunun son kuplelerine, repliklerine girmek üzere. Bugün e, lafı güzafı fazla uzatmadan mevzuya hemen giriyorum. Bugün talebin yay esnekliği, diğer adıyla talebin ark esnekliği, bilinen diğer adıyla talebin orta nokta esnekliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, öncelikle sözel bir girizgah yapmak istiyorum. Şu ana kadar analiz ettiğimiz esneklik konusu terminolojide, iktisat yazınında daha janjanlı bir kelime, talebin nokta esnekliği olarak geçer ve talep eğrisi üzerinde tek bir noktanın elastikiyet değerini alır. Şimdi ise talebin yay esnekliği diye bir mevzu var. Az sonra şekilde de göstereceğim. Bu sefer talep eğrisi üzerinde iki nokta arasında orta noktayı bulup esneklik alacağız. Daha hassas, daha mühendislik isteyen bir konu. Ama kolay mı? İnanılmaz kolay. Katılıyor musunuz artık? Yürekten katılıyorsun. Buyurun geçelim. Hadi bakalım. Evet efendim. Tekrar hoş geldiniz muhterem öğrenciler, arkadaşlar. Şimdi şu kırmızı kalemi aldık. Bakın talebin yay esnekliği. Öncelikle bakın metinde ne diyor? Talebin yay esnekliği hesaplanırken talep eğrisi üzerinde iki nokta arası. Şunun altını çiziyorum bakın. İki nokta arası bir yay olarak düşünülür. Hocam ne demek? Bakın. Ee, onu hemen size bir izah etmek istiyorum. Şurada bana bir müsaade. Evet bakıyorum buldum. Şimdi bakın şöyle. Şimdi bir tane talep eğrisi çizeceğim. Dikkat edin. Şöyle bir tane yukarı bakıyoruz efendim. Talep eğri çizdim. Tamam çizdim. Şimdi lütfen iyi izleyin. Lütfen çok kırmızı kalemi almak zorundayım. Canlarım gitmeyin bir yere. Bakın. Şimdi şurada bir nokta aldım. Burada da bir nokta aldım. Lütfen dikkatle dinleyin. Buraya A noktası dedim.
Buraya B noktası dedim. İyi dinleyin. Eğer talep eğrisi üzerinde tek bir noktada elastikiyet alırsan, örneğin A noktasında esneklik değerini alırsan biz buna nokta esneklik diyoruz ve bildik bir formülle ifade ediyoruz. Neydi o bildik formül? Delta Q bölü Q bir uzun bir bölü delta P bölü P bir. Bu kadar. Bu. Bu bildiğimiz geleneksel alışılagelen esnekliğin yüzdesel formüle ediliş hali. Yani talebin fiyat esnekliğini bulunuz dedi soru. Yay may demedi. Esneklik formülümüz bu. Ancak burayı hemen temizliyorum. Hemen temizliyorum arkadaşlar. Dikkatle. Bakın burayı temizledim. Şimdi, şimdi gelelim. Sana şu iki nokta arası, bakın şu iki nokta arası. Yamuk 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 yamuk, çok yamuk yazıyorum. Ne olur kızmayın. Elim hassas değil, alışık değil. Benim tahtam da berbattı. Hocam Allah'tan çeneniz sağlam, tahta yerle yeknesak idare edin. O kadar kusur kadının kızında da olurmuş. Ne kadı kızıymış be. Şimdi arkadaşlar eğer iki nokta arasının orta noktasını alırsanız şurayı. İki nokta A B noktaları arasında daha hassas ölçüm için bir esneklik alırsanız o zaman yay esnekliği diyoruz biz buna. Ve formülü hemen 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 formüle geçin. Küçük bir dokunuşla değişiyor. Ne oluyor? Nokta neydi? Delta Q bölü Q birdi. Ama burada iki nokta arasını aldığın için bu yatay eksen içinde, dikey eksen içinde mevzu bahis olduğundan ne olmuş? Q bir artı Q iki bölü iki. Orta nokta diyor ya. Aşağı iniyorsun delta P bölü P bir buraya kadar nokta. P bir artı iki bölü iki. Hocam diyeceksiniz ki bölü ikiler yok. E tabii ki yok. Ne oluyor? Bunlar sadeleşiyor ve karşımıza, karşımıza, karşımıza saygıdeğer arkadaşlarım talebin yay esnekliğinin bildik formülü çıkıyor. Bu kadar. Nokta esnekliği sağ üstte tekrar yazıyorum. Şu ana kadar öğrendiğimiz o klişe delta Q bölü Q bir bölü delta P bölü P bir idi. Tekrar tekrar söyleyeyim. Sınavlarda çoktan seçmeli, azdan seçmeli, açık uçlu, kapalı uçlu, zıkkım her neyse. Talebin fiyat esnekliğini bulunuz dedi. Ekstra bir bilgi vermediyse bunu kullanıyorsunuz. Soruda talebin yay esnekliğini bulunuz dedi. Orta nokta esnekliğini bulunuz dedi. Ark mesafe esnekliğini bulunuz dedi. Bunu kullanıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Evet, silmeme müsaade edin. Siliyorum. Bak ne güzel siliyor. Ah bilgisayar. Heh, bu kadar. Bitti. Şimdi Ha, e, bir bilgi daha var arkadaşlar burada. Talebin nokta esnekliği, şekle bakın. Talebin nokta esnekliğinden bahsediyorum. Fiyattaki çok küçük değişmelerde. Nokta kadar küçük, önemsiz değişmelerde kullanılırken talebin yay esnekliği A'dan B'ye ya da B'den A'ya. Fiyatta görece daha büyük değişmeler karşısında kullanılır. Ey millet, sana soruyorum ya. Nokta mı büyük, yay mı büyük? Hocam bu soruları sorma, bize ne muamelesi yapıyorsun, haklısın. Nokta küçük, yay daha büyük. O zaman nokta esnekliğini küçük değişmelerde kullan. Yay aralık mesafe esnekliğini büyük değişmelerde kullan. Şimdi sorumuza geçelim. Soruyu usulen sordum. Ben sadece tamamlayacağım. Arkadaşlar hemen bakalım. Hamsinin kilogram fiyatı. Bundan önce yaptık. P bir yirmi. Haftada ne kadar tüketiyorum? Q bir on kilogram. Bu birinci veriler. Geç bir sonraki hafta. Hamsinin kilogram fiyatı P iki yirmi beşe çıktı. Topuz ailesinin haftalık hamsi tüketimi sekiz kilograma düştü. Bu da Q iki. Benden ne istiyor? Bu durumda Topuz ailesi için hamsinin talep esnekliği kaçtır dememiş. Talep yay esnekliği. Diğer adıyla orta nokta esnekliği. Diğer adıyla ark esnekliğini bulunuz dedi. O zaman aman ha, aman ha, E yay diyorum. Eksiği koydum. Hop, delta Q bölü Q bir deyip bitirirsem patladım. Yandı keten helva. Hocam okul bitmez. Bitmez. Yay dediği için Q bir artı Q iki. Aynı şey delta P bölü P bir artı P iki. Buradan sonrasını size bırakacağım. Eksiği koyduğum için Q bir Q iki ya da Q iki Q bir farkı önemli değil. Delta Q'lara bakalım arkadaşlar. Q'lara bakalım. Q bir ile Q iki ile. sekiz ile on arasındaki fark. Evet eksi iki ama zaten eksiği kullandım. Yani on ile sekiz arasındaki farkı almam yeterli. iki. Ne yapıyorum? İkisinin toplamı on artı sekiz. on sekiz. Aynı şeyi fiyat için birlikte yapalım. Fiyatlara bakalım. P bir yirmi, P iki yirmi beş. Aradaki fark beş. Doğru mu? Doğru. Sonra ne yapıyorum? İkisinin toplamı yirmi artı yirmi beş. kırk beş. Bitti. Eksiği koydum. iki bölü on sekiz nasıl sadeleşir? bir bölü dokuz anlamadım hocam. Anla anla. beş bölü kırk beş anlamadım hocam, anladın. Sadeleşti bir bölü dokuz. Bu bir tesadüf. Esnekliğin değeri kaç çıktı? Eksi bir. Şıklarda burayı iyi dinleyin. A şıkkı eksi bir, B şıkkı bir. Ne işaretleyeceğim? Hı? Ne işaretleyeceğim? Hocam Unuttum. Arkadaşlar, talep, talep kanunundan dolayı elastikiyet negatif değer alır. Talebin yay esnekliği kaçtır demiş. Cevap eksi bir. Talebin yay esnekliğinin mutlak değeri kaçtır deseydi B şıkkını seçerdik. Tekrar ediyorum. Talebin yay esnekliği kaçtır dedi. O zaman eksi bir. Talebin yay esnekliğinin mutlak değeri kaçtır dedi. bir. Tamam. Tamam efendim. Anladık. Anladık efendim. Evet. Bugünlük bu kadar. Gayet basit. Yay esnekliği ile nokta esnekliği arasındaki farkı hem sözel olarak hem formüle olarak gayet net anladık. Noktayı tekrar söylüyorum. Alışılagelen formül delta Q bölü Q bir bölü delta P bölü P bir. Yay iki nokta arası delta Q bölü Q bir artı Q iki bölü delta Q bölü pardon delta P bölü P bir artı P iki. Efendim kendinize iyi bakın. Beni özleyin. Yorumlara, beğenilere devam.